Arkadaşlar, gece avına gidiyoruz Sadıcımla. Halimiz <laughs> pikemizi aldık.
Yastıklarımızı aldık.
Yastıklarımızı da aldık. Avda görüşmek üzere. <laughs> Hoşçakalın. Poğaça almaya geldim. Hangisini alalım? Şunlardan alalım. Bunlardan da. Üçgenlerden koyalım. Bunlar neyli?
Peynirli var, patates var, kıymalı var abi.
Peynirli, patates, kıymalı.
Bu ağır gelir ya.
Ağır mı gelir? O zaman üçgenlerden sen 4 tane üçgen koysun. Hatta 5 tane koy. Şu iki tane şey alalım. Maydanozlu.
Kaşar.
Bunlar neydi kardeşim?
Domates, kaşar var, kıyma var, patates var.
Patatesi var. Patatesinden de 3 tane 4 tane koysun.
Tamam.
Bu iki tane de koydum, yeter ya.
Yeter. Çok yemeyiz zaten.
Ha. Aha. Sadıç, avın içinden geçeceğiz mi?
Denizde balık bırakmayacağız. <laughs>
Göreceğiz. Orada görüşmek üzere. Evet Sadıç. Geldik.
Evet Sadıcığım. Geldik.
Zifir karanlık.
Her tarafta köpek avlıyor. İnşallah bir tanesi peşimizden <laughs> koşmaz.
<laughs> Vallahi incin top oynuyor. Biz buraya balığa geldik. İnşallah bir şeyler çıkartırız da. Hadi yüklenelim malzemeleri. Arabanın içi de böyle. Kıyıda görüşmek üzere. Evet, an itibariyle çadırımızı kurduk. Sadıcım.
Sonunda gelebildik geleceğimiz yere ama gayet güzel bir yer.
Geldik. Köpek sessiz ve sakin. Bugün burada konaklayacağız. Oltamızı atacağız. İnşallah balık çıkartırsak balıkları da çekeceğim. Sadıcım içerisine ayarlıyor. Bugün burada kalacağız. Malzemelerimiz burada. Sadıç, bunları da çadırın yanına koyalım. Manzaranın güzelliği zaten ayrı. Manzara nasıl?
Yastığı aldın değil mi?
Aldım aldım.
Yastık önemli.
Birazdan müziğimizi de açarız.
Evet. Telif hakkı yemeden. <laughs> Poğaçalarımızı da aldık. Burada aparatif gider diye. Poğaçalar. Oltaları da kuralım. Ondan sonra görüşmek üzere. Sadıcımla kamp. Bir de balık çıkarsa şu manzarada mükemmel olur. Değil mi Sadıç? He?
He?
Diyorum balık çıkarsa nasıl olur?
Süper olur. Bütün terimiz gider.
<laughs> Hadi bakalım. Balık çıktığında görüşmek üzere. Tamam. <laughs>
Amına koyayım. Sikeceğim silikonlu işini ya.
Profesör balıkçı <laughs> Ümit Çiçek ipi bağlıyor. Ben oltayı kurmuşum oraya. Ben burada keyif yapıyorum. <laughs> Bu daha yemi bağlayacak.
Enjoy.
Sadıç. İçinden geçeceğim balıkların. İnanıyorum.
Dur. <laughs> Dur, yemleri muhafaza etmeye çalışıyorum.
Bu sırrı nereden öğrendiniz? <laughs> Dostum.
Dostum bunu dur söylemem.
Bunu yapan kör oldu.
Olur mu?
<laughs> Işık mı lazım?
Tabii birader. Yem bağlıyor şurada.
At bir atışını da çekeyim senin.
Aa, çok iyi atarım.
<laughs> Attırıyoruz.
Evet. Şaban gemisi.
Tekne <laughs> oltasıyla <laughs> karıştırmıyorsun.
Dur, olta nerede?
Hadi bakalım. Sadıç hadi.
Ya Allah. Allah.
Oğlum dur, takıldı bu lan. Dur.
Oğlum sana dedim bu kadar uzatma dedim ya.
Dur. Şey, elim şeye çarptı, kapandı.
<laughs> Elim yana kaydı. <laughs>
Makineye çarptı, elim kapandı ya.
Evet. Mükemmel bir atlayış. <laughs>
Yaşar geliyor. Dur. Dur lan, bu niye böyle oldu ya? Bir dakika.
Yaşar. <laughs> Hadi Yaşar.
Yaşar geliyor. Yarışmacımız Yaşar. Evet. Mükemmel.
Sana ışık tutayım mı?
He, yok.
Mükemmel bir atlayış.
Oğlum nereye gitti?
<laughs>
He? Biliyor musun nereye gitti?
Gitmiştir o. Yemleri yedirip yedirip kaçırıyor. <laughs>
Balık doymuyoruz amına koyayım.
Arkadaşlar. Bekleyişteyiz. Daha bir tırt yok. <laughs> Herhangi bir hareket yok. Ama ortam efsane. <laughs> Ortam süper. Sadıcım buraya ayar çekti. Ben şu ileriye. Ona göre bekleyişteyiz.
Tekne oltasıyla.
Evet, birisi kıyı oltası. Tabi eğer olursa tekrardan kaydı açacağız değil mi Sadıcım? Ha?
Aynen.
Sadıç.
Tekne oltasıyla ben balık yakalarsam ne ısmarlayacağım bana?
Yemek söyleyeceğim sana.
Tamam.
<laughs> Tamam mı?
Tamam. Yakalayamam ha.
<laughs> Yakalayamazsan
Görürsün sen. Yakalayamazsam ben sana söylerim.
tamam o zaman. <laughs> Hadi bakalım.
Tamam. Balığın boyutu önemli değil.
<laughs> İşte <laughs> tadı önemli.
<laughs> Aynen.
<laughs> İyi bakalım. Hadi. Hadi bakalım. <laughs> Kıyı oltası, tekne oltasını göstereyim size. Tekne oltasını <laughs> buraya kadar geliyor. Buradan böyle bir sistem yapmış. <laughs> Benim sistemimi göstereyim. Bu da benim sistemim. Ben de burada kayaları oturttum. Benim oltam böyle geliyor. T ucunda zil var. Zil çalarsa teneffüse çıkacağız. <laughs> Sadıç.
Yapıyorsun sen bu sporu.
Tabii demin zil sallandı, zili tutup fırlattım.
Çadırımız burada. Bakalım. Eğer balık gelirse biz çadıra girmeyiz artık. Balık şeyinden, heyecanından.
<laughs> Gelmezse eve ne hesap vereceğiz?
Gelmezse <laughs> gelmezse biz bu çadırda 2.80 yatış. <laughs> Sabaha kadar, sabah bir kalkıyoruz hiçbir şey yok. <laughs> Ama ben inanıyorum ya, bir tane de olsa yakalayacağız. Ha Sadıç?
Ben inanmıyorum.
Neden?
İnancım kalmadı.
<laughs> Ben inanıyorum. Ben bir tane yakalayacağım. O zaman bugünün şampiyonunu belirleyelim, tamam mı? Bugün hayır, bugün en çok balık yakalayan şampiyon.
Balığı yakalayan mı? Çok yakalayan mı? Ama şartlar eşit değil.
Ben anlamam abi. <laughs> Sen artistlik yapıyordun. Ha? Nasıl şartlar işte? Aynı yemi kullanıyoruz ikimiz de. Az. Sülines kullanıyoruz.
Kamış farklı.
He?
Kamış farklı.
Olur mu? Sülines kullanıyoruz işte. Bak sülines. Tamam, kamış farklı olabilir ama biz kıyıya geldiğimizi ben sana söylemiştim. Ha?
Düşünmem lazım benim.
Düşündün mü? <laughs> Arkadaşlar böyle sessiz, sakin bir ortamdayız. Tabii balık da gelirse süper olur. Ama balık gelmezse biz sabaha karşı yatışa geçeriz. İnşallah gelir de size güzel bir balık gösteririz. Çupradır, mırmırdır, kopezdir, başka mercan olabilir.
Valla mırmır gelmezse evde dırdır var. Ben sana söyleyeyim.
Burada hale gideriz sadece.
<laughs> Valla hal yakın mı buraya? Bir kasa falan alırız. Eve boş gitmeyelim bari.
<laughs> Hepsini biz yakaladık.
Tamam orada temizletmez ki belli olmasın.
Tabii. Biraz da çamura bularız. <laughs>
Kanca izi falan <laughs> takarız hepsine. Lan oğlum vur biraz ya. Vur artık yok ya.
Ama şu manzara,
Manzara ke. Olta ke.
manzara ke. <laughs> Manzara, yıldızlar. Yıldızlardan bir tane çıktı yıldız da bir sürü yıldız gözüküyor aslında. Ondan sonra şurada ayımız. Ay ışığında balık tutmaya çalışıyoruz. Şurası orman.
Köpekler möpekler, zifir karanlık orası. Hatta şöyle göstereyim. Işığı alayım. Bakın. Ormanlık alandayız. Kapkaranlık. Böyle yol gidiyor. Köpek bak, burada köpek yatıyor. Ya burası biraz ışıklı. Burada ışık var. Bir de balık olursa. Bizim çadırımız burada. Çadırı sahilin yanına kurduk. Şöyle kayanın altına kurduk. Buradan rüzgar yemeyelim diye. Masamız, sandalyelerimiz. Burada oltamız. Olta böyle gidiyor. Sahil böyle gidiyor. Hadi rastgele inşallah tutarız. Balık tutarsak video kaydı devam edecektir arkadaşlar. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Saat 5'i 11 geçiyor. Biz ufak bir dinlenmeye geçelim. Oltayı kurduk. Meşhur Ümit'in oltası da burada. Sadıcım burada şov yapacak. Bakalım hangimiz balık yakalayacağız. Sabaha.
Senin zil takılı mı?
Ha, zil yok, hayır, zil taktım.
Başka zil yok ha?
Sabaha bir saat sonra hava açılır. Hava açıldığında tekrar görüşmek üzere. <laughs> Sadıcımla <laughs> yatış.
Yatış ke.
<laughs> Yatış ke balık da çıktığında uyanmak üzere <laughs> çıkacak ki.
Balık çıkmıyor ki.
Hadi bakalım. İnşallah çıkar da bir hareket olur. Bir saat yatalım, dinlenelim. Ondan sonra görüşmek üzere. Hoşça kalın. Çadırın içindeyiz. Dışarıda malzemelerimiz kapının önünde. Hepsi burada. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Gün doğumunda görüşmek üzere.
Bayağı yorulduk ya. İyi yattık ama.
Saat kaç? 7 mi?
Saat tam 7.
Saat yatmışız ama.
Ha.
Değil mi?
Yaşa sen Sadıç. Ne o? Karagöz mü?
He?
Karagöz.
Karagöz. Çektim geldi valla.
İyi.
Takılmış. Kim bilir.
Hadi. Tekneler balığa çıkıyor.
Ini sayang ko buang, ini sayang ko ludah. Terus kenapa sekarang chat sa bilang rindu? Ko su injak sa macam sampah. Aduh, biar su tra papa. Tra usah datang lai, tra usah telepon lai. Sa lebih pilih sendiri. Sayang ko buang, ini sayang ko ludah. Terus kenapa sekarang chat sa bilang rindu? Ko su injak sa macam sampah. Aduh, biar su tra papa. Tra usah datang lai, tra usah telepon lai. Sa lebih pilih sendiri.
Vay, bir sürü tekne geldi o şey. Bunlar balıkları mı kovaladılar Sadıç? Şuraya bak ya. Her tarafta kayık oldu.
Arkadaşlar etrafımızı kayıklar sardı. Hepsi balıkçı bunların.
Dalgalar geliyor.
Anlamadık yani. Bunlar acaba hepsi balıkları bir noktaya çember yapıp olta mı atacak Sadıç?
Yok ya, hiç baksana.
Belki çember yapıp olta atabilirler. Yani bir 100 tane oldu ya, 100 tane tekne var ha. Baksana birader. Öbür taraflara bak, öbür taraflara.
Oğlum benim şimdi hiçbir tanesi yok. Ya ben ne alakası ya?
Vallahi enteresan ya. İlk defa böyle bir şeyle karşılaştım. Yalnız şu manzara şahane. Videoyu beğenmeyi, like atmayı, kanalımıza abone olmayı ve bu güzel ortam için yorum yapmayı unutmayalım arkadaşlar. Sadıcımla kahvaltı. Ha Sadıç?
Kahvaltı yapalım da. Kendimize gelelim.
Oldu. Kahvaltı masamız böyle. Manzaramız böyle. Çadırımız burada. Manzaramız süper. Bu manzarada kahvaltı.